Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere kiraz sapından çay yapacağım. Bu harika nimeti çöpe atmıyoruz. Çayını demleyip afiyetle tüketiyoruz. Faydaları ise saymakla bitmiyor. Sizlere faydalarından da bahsedeceğim. Hemen yapım aşamasına geçelim ve faydalarından bahsedelim. Kiraz sapı, kiraz çöpü olarak da adlandırılır. Bu çayı yapıp içtiğiniz zaman kilo vermenizde oldukça fayda sağlayacaktır. Kiraz sapı güçlü bir antioksidan etkisine sahiptir. Bu nedenle dolaşım sistemi ve sindirim sistemine oldukça fayda sağlar. Arkadaşlar özellikle zayıflamak isteyenlere şiddetle öneriyorum. Çünkü vücutta su birikimine kesinlikle sebebiyet vermez. Suyun vücuttan toksinlerle beraber hızlı bir şekilde atmasına olanak sağlar. İlk olarak saplarımızı kirazlarımızdan ayıklıyoruz. Hemen hızlı hızlı bu işlemi yapıyoruz. Sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık bir kilogramdan çıkan sap bu kadar oldu. Her aldığınız vakit böyle ayıklayıp güneşte bir gün bekletin, kurutun ve çayını demleyin. Ben kavanozda biriktiriyorum. Şimdi kuruyan saplarımızın çayını yapacağız ve demleyeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak çayımızı süzgecimize alıyoruz. Siz dilerseniz cezvede de yapabilirsiniz. Yaklaşık bir tutam kiraz sapına dört bardak su kullandım ben. bir litreye de tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde süzgecimizi bırakıp suyun içerisine koyduktan sonra ocağa alıp kaynamasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar ocağa aldıktan sonra kaynamasını dediğim gibi bekliyoruz. Ve kaynadıktan sonra kapağını kapatıp on dakika demlenmesini bekliyoruz. on dakika beklememiz gerekiyor arkadaşlar. on dakika içerisinde renk değişimini de göreceksiniz. Evet, suyumuzu ocağımıza aldık ve şimdi kaynadı. Fokur fokur kaynadıktan sonra altını kapatın. Ben bir dakika geçtikten sonra altını kapattım. Kapağını örtüp on dakika demlenmesini bekledim arkadaşlar.
Arkadaşlar, aç karınla içmemiz gerekiyor. Günde üç fincana kadar içebilirsiniz. Aç karınla içtiğiniz vakit vücuttaki şişkinlikten hem kurtulacaksınız hem de yağ yakımınıza yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, on dakika geçti. Renk değişimini görüyorsunuz. Ben tadını ıhlamura benzetiyorum. Gerçekten harika bir aroması oluyor. Hemen bardağımıza alalım. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım denersiniz ve sizlere şifa olur. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.